Cin suresinin 14. ayeti kerimesine geldik. Ve muhakkak ki bizden Müslümanlar da vardır ve bizden mütecavizler de vardır. Yani şakileri, muttakileri. Şakiler Allah'a isyan edenler. Artık kimler İslamiyet'e nail olmuşlar ise işte onlar doğru yolu araştırmışlardır. Evet. Cinler içerisinde Müslüman cinliler de vardır. Bunlar Allah'a ve ahirete iman etmiş, inanmış cinlerdir. Allah'a ve ahirete inanmayan veya Allah'a düşman olan cinler de vardır. Bunların Allah'a ve ahirete inanma durumları aynen dünyadaki insanların durumları gibidir. Dünyadaki insanların da bir kısmı Allah'a ve ahirete inanmazlar, dini İslam'ı kabul etmezler. Allah'a ortaklar koşarlar. Artık kimler İslamiyet'le müşerref olmuşlarsa, bunlar kurtuluşa ermek için doğru yolları arayıp da bulan kimselerdir. Çünkü İslamiyet ehli kitaplar olan Tevrat, Zebur ve İncil, Kur'an-ı Kerim'in bünyesinde toplanmış, inse ve cinne kurtuluş yollarını gösteren bir ışık ve hidayet olarak önlerine bir delil olarak gönderilmiştir. İşte kim İslamiyet'e girmişse bunlar kurtuluşa ve hidayete ermiş olurlar.